Selamlar efendim. Bugün size pena, seni panelleriz iddalarında bulunan e, dört beş tane ahlaksızı, dört, üç mü beş mi o kadar ahlaksızı e, size söyleyeceğim. İlk başta beni gruba almışlardı, reis ne yapıyorsun filan. Ondan sonra panel manel demeye başladılar. Gerçekten Riot'un bunu görmesi gerekiyor. Onun dışında zaten yani adamlar suç işlemiş oluyor. Panel ne demek abi? Gerçekten devlet görse bile ceza yazmalı, etmeli yani, bayağı büyük bir suç. Çıldırdım. Tabii biraz, şu an biraz sakinim. O an biraz sinirlenmiştim. Bu arada sesim o videoda biraz bozuk geliyor, pardon. Ee, böyle. İyi seyirler dilerim bu ahlaksızları izlemek istiyorsanız tabii. Özür diliyorum. Büyük ihtimalle bağıracaklar, toksikleyecekler. Siz de bunlara maruz kalacaksınız. Ancak maalesef ki dünyada böyle insanlar da var. Çok boş yaptım. Ee, o zaman videoyu geçelim.
Allah Allah.
Lan ikinciyiz gene de olsun be.
Lan bir sus. Amına kodum, panel götüne sokarım. Sus lan. Kes. Lan kes. Kes lan. Kes. Amına kodum ölme.
Kendimi öldüreceğim ya.
Nike sana grup daveti atacağız kral, oradan devam ederiz istersen. Kral susacaksın mı? Bunun evladı sus sus.
Spike A'da düştü.
Yardım edin.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Arka pusma pus.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Helal.
Kodumun gerizekalısı gitti Phoenix'i aldı.
Sizin açma kapama tuşunuz yok. Ölmemeye dikkat edin.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Oh şükür sesini kapattım.
Hadi gidelim bari.
Nike istersen biz şey... Yo, biz Nike'la yine önden gidelim. Sage
Ne görecekler ki?
Koşun.
Herifler B'de kesin.
A'dalar galiba. A'dalar mı?
Spike A'da düştü.
Ses çıkarma Sage. Bırakın kursun.
Lan bir sus, bir sen sus ya.
Spike yerleştirildi.
Sen bir sus ya.
Bir düşman kaldı.
Ne oldu lan göt? Kesti mi seni? Piç. Kör gözünü sikeyim. Koskoca ekranı görmüyor mu kör?
Silahı bırak alma. Ver o silahı.
İşe yarayacağını mı sandınız?
Tamam bebeler konuşmasın.
Rakip kendinde görünüyor. Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Teçhizat lazım. İleri.
Bakın nasıl kaçacaklar. Zerresi kalmadı. Toprağa karış.
Sage can ver, Sage can ver, Sage can ver.
Bir düşman kaldı.
Bırak bırak. Bana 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 lan buradayım burada. Ver bana.
Tertemiz.
Üf. İyi ki can vermiş var ya.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.